Merhaba çocuklar. Bugün size geyiği tanıtacağım. Geyikler sese karşı çok duyarlıdır. Çocuklar, sessiz olun. Avcılar geyik avı yaparken çok ama çok dikkatli olurlar. Ses çıkartmamaya dikkat ederler. Geyikler çatal boynuzlara sahip tek hayvan grubudur. Çin geyiği hariç tüm geyik türlerinin boynuzları da vardır. Çin geyiğinde ise boynuz yerine 8 cm uzunluğunda köpek dişleri bulunmaktadır. Boynuzlar her yıl düşer ve yeniden büyürler. Yeniden büyüdükçe kadife adı verilen tüylü bir ceketle kaplanırlar. Bir geyik yavrusu doğduktan yarım saat sonra yürümeye başlar. İnsanlar ise doğduktan yaklaşık bir yıl sonra yürümeye başlar. Geyik 3 metre yüksekliğe kadar atlayabilir ve çok iyi yüzücülerdir. Kışın daha az yiyecek olduğundan enerji tasarrufu için geyikler daha az hareket ederler. İnsanların görüş açısı 180 derece iken geyiklerin görüş açısı 310 derecedir. Bunun sebebi insanların gözleri başlarının önünde iken geyiklerin gözleri başlarının yan tarafındadır. Bir geyik genellikle yaşamını yaklaşık 50 kilometre uzunluğunda bir bölgede sürdürür. 50 kilometre sınır içerisinde kalır. Geyikler açık ve orta kahve tonlarındadır. Evet çocuklar, artık geyikleri daha yakından tanıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.